Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Among Us adlı bir oyunun nasıl oynanır, nasıl kullanılır ve nasıl oyuna giriş yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Among Us oyunu da bir katil seçiliyor. İsterse katil iki üç kişi daha olabilir arkadaşlar. Oyunda katile yakalanmadan görevleri yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar oyunda görevleri yap. Katili meğer görürsek bir düğme var. Ona basıp katili uzay boşluğuna gönderiyoruz. Among Us oyunda yazdığı gibi onu uzay boşluğuna atıyoruz. Ve oyunu uzay gemisinin içinde küçük bir labirent var. Orada oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna nasıl girilir onu anlatacağım sizlere. Karşımıza menü ekranı çıkıyor. Gördüğünüz gibi local, online, how to play, free, free play yazıyor. How to play İngilizce bilenler buradan nasıl oynandığını okuyabilir. Ben İngilizce bilmeyenler için bunu anlatayım. Şimdi local'ın yanında online görüyorsunuz. Online'a tıklıyoruz. Karşımıza üç tane seçenek çıkıyor. Bize gereken Find Game arkadaşlar. Oradan Find Game'e tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir kart gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz kişi var. on on kişi olduğunda başlayacak. dokuz kişi var. on kişi olduğunda başlayacak. üç kişi var. yedi kişi olduğunda başlayacak diyor arkadaşlar. Şimdi farklı farklı map'ler var. Yani farklı farklı haritalar var. Bu haritalara giriş yapmak için üstte map yazıyor gördüğünüz gibi. Ben map'in oraya mesela The Skald'de mi oynayacaksınız arkadaşlar? The Skald'ı seçiyorsunuz. Mesela bu farklı bir şey açıksa onu kapatmanız gerekiyor. Sonra değiştir tuşuna tıkladığınızda yanda yeşil çıkan şuradaki arkadaşlar, mesela bunu dedim ben. Şu yeşil tuşa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oradan o haritayı oyuna geçiş yapabilirsiniz. Peki oyunda kaç katil olmasını istiyorsunuz? Arkadaşlar bunu yapmak için Imposter map'in altında hemen Imposter var. Mesela bir mi, iki mi, üç mü? Oyunu, oyun oynarken kaç katil olmasını istersiniz? bir, iki, üç. Mesela ben bir diyorum. The Skald oynamak istiyorum. Değiştir diyorum. Bir tane değil, bir taneye gireceğim arkadaşlar şimdi. Bir tane, bir taneye girelim. Tamam, şöyle. Tamam. Buradan bir katil The Skald dedik. yedi kişilik dedik. Yani oyuna girdik arkadaşlar. Ama ben size daha iyi anlatmak için tekrardan oyuna gidiyoruz.
Oyunda bak gördüğünüz gibi karşı adamların, mesela adam şapka takmış, kırmızı giyinmiş. Arkadaşlar biz de bunu yapmak için buradan color var gördüğünüz gibi. Mesela buradan bak farklı farklı renkler alabiliyorum. Ben mavi olmak istiyorum. Hemen color'un yanında hat var arkadaşlar. Oradan da farklı farklı şapkalar seçebilirsiniz. Oynadıkça yeni şapkalarınız açılır. Ben şimdi polisle bir kere size oyun, oyunu anlatmak için oynayayım. Şimdi adam işareti çıkıyor gördüğünüz gibi. Üstte Gravity yazdı. Üstte size kırmızı olup imposter yazarsa katilsiniz demek. Şimdi ben etrafta geziyorum arkadaşlar. Böyle farklı farklı odalar var. Burası mesela yatakhane, hastane gibi. Burada bir tane özel yer var. Mesela bak şu an benim görevim var arkadaşlar. Bakın bir ok, gö- ok gösteriyor bize. O oka giderseniz burada görev yapabilirsiniz. Mesela şu tuşlara tıklıyorum ben. Bak arkadaşlar katil beni öldürdü. Öldüğünüz zaman öldürdü iki de size göstermem gerekirdi. Şimdi o kırmızı düğme var bir tane arkadaşlar. Ona bastığınızda karşınıza bu ekran çıkacak. Kırmızı düğmeyi göstereceğim. Mesela buradan katili gördüğünüz zaman İngilizce bir şekilde mesela green diyelim. Ee, green imposter diyelim. Green green yazıyorsunuz. Mesela imposter'da şöyle yazılıyor. Imposter. Bakmanız için bekliyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Böyle yazdığınız zaman, öldüğünüz zaman yazarsanız karşı ölmeyenler bunu görmez arkadaşlar. Biz şimdi bekleyelim bunun bitmesini. Arkadaşlar bittikten sonra ben size kırmızı düğmeye bastığınızı göstereceğim. Mesela katili gördüm diyelim. Ben öyle kırmızı düğmeye basacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size kırmızı düğmeyi gösteriyorum. Oyun, oyundan çıktım. Hmm, arkadaşlar burada farklı farklı üsler seçebiliyorduk dediğim gibi. Oyundan çıkmak için mesajların yanında bakın mesaj tuşu var. Burada mesajların da yanında ayarlar var. Burada bakın size var. Gördüğünüz gibi bakın. Yani şu an oynama konsolum büyük benim. Oynama konsolunuzu küçültüp büyütebilirsiniz. Bakın oynama konsolunuz küçülüyor, büyüyor. Müziği kapatıp açabilirsiniz. Sonra touch, touch joystick yapabilirsiniz. Oyundan çıkmak için gördüğünüz gibi müziğin altında leave game var. Cancel cat on. Onun altında leave game var. Ona bastığınız zaman oyundan direktmen çıkmış oluyorsunuz. Arkadaşlar kendiniz sıfırdan bir oyun kurmak istiyorsunuz diyelim. Buradan create game diyorsunuz. Mesela bak katilinizi seçersiniz. Buradan şey de seçersiniz. Kaç şey var. Hangi map'te oynamak istersiniz? on kişi mi? dört dört kişi diyorum ben.
Tamam. Mesela oyuna girdim. Bunu public yaparsanız farklı kişiler katılabilir. Ya da private yaparsanız aşağıda gördüğünüz gibi start düğmesinin altında kod yazıyor. O kodu arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla gördüğünüz gibi enter koda o kodu yazıp sizin bölgenize katılabilir. Arkadaşlar ama birbirinizin bölümünüze katılmak için bir kural daha var. Şuradaki dünya bölümü var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o dünya bölümünden mesela arkadaşınız da North America. Arkadaşınızla aynı ülkeye sahip olmanız lazım. Arkadaşınız North America seçti siz de, ama siz Asya seçerseniz, arkadaşınız North America seçerse buluşamazsınız. Mesela biz hep şöyle buluşuyoruz arkadaşlarımızla. Avrupa seçip öyle buluşuruz arkadaşlar. Peki aynı internete bağlıysanız nasıl buluşursunuz? Farklı evlerdeyseniz daha demin anlattığım şekilde. Peki aynı evlerdeyseniz şöyle buluşursunuz. Local'den arkadaşlar birisi Create Game diye kuruyor. Tamam, ondan sonra arkadaşlar diğer kişi de Available Games host'un altında diğerini gö- gözüküyor buradan. Şu oyuna girdi diye çıkıyor. Ona tıklayıp diğerinkine girebilir. Arkadaşlar şu ayarlar, bak How to Play yazıyor, gördünüz mü? Local'ın altında. How to Play'in altında da gördüğünüz gibi siren düğmesi var. Siren. Onun hemen sağında ayarlar var. O ayarlardan mesela size'ınızı, yani konsol konsolunuzu küçültüp büyütebilirsiniz. Müziğinizi arttırabilirsiniz. Bakın mü müziğinizi arttırabilirsiniz. Bakın bir dinleyin şimdi. Benim sesim gelmeyecek. Öyle müzik artıyor gördüğünüz gibi. Bu da ayak sesi herhalde. Arkadaşlar yani bakın şimdi bunu kapatalım. Six. Bakın hiçbir ses çıkmıyor. Bunu açalım. Gördüğünüz gibi ses çıkar arkadaşlar. Bu da general date ne demek? Buradan İngilizce hangi dilseniz o dili seçebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.